İnternette gezinirken bazen öyle bir soruya denk gelirsiniz ki, vay be dersiniz, aklınıza takılıp kalır. İşte bu da tam öyle bir soru. Bir Reddit kullanıcısının tamamen meraktan sorduğu bir soruyla başlayan bir düşünce deneyi bu. Düşünsenize, evreni bir arada tutan o görünmez güç, yani yer çekimi sadece bir anlığına göz açıp kapayıncaya kadar yok olsaydı ne olurdu? Şöyle bir yol haritamıza bakalım. Önce bu fikrin nereden çıktığına bakacağız, sonra o meşhur kıyamet senaryosuna dalacağız ama sonra işler biraz değişecek. Zaman meselesi, eylemsizlik, güneş derken sizi temin ederim cevaplar hiç de beklediğiniz gibi olmayacak. Peki, bu koca tartışmayı, bu akıl almaz senaryoları ne başlattı dersiniz? Aslında her şey internetin o derinliklerinde sorulmuş, basit ama bir o kadar da akıl kurcalayan bir soruyla patlak verdi. Evet, soru aynen buydu. Reddit'ten Cutie Brunette 6 sormuş. Diyor ki, yer çekimi mikrosaniyelerine yok olsa ne olurdu? Sistemimiz tamamen çöker miydi? Bakın, anahtar kelime burada mikrosaniye. Yani bir saniyenin milyonda biri kadar kısa bir süre.
Tamam, o zaman hadi kollarımızı sıvayalım ve dalalım konuya. Bu soru akla geldiğinde genelde hepimizin zihninde canlanan o felaket senaryosu var ya, hani filmlerde gördüğümüz türden her şeyin havada uçuştuğu o kıyamet anı. İlk önce ona bir bakalım.
Şimdi bir anlığına orijinal sorudaki o mikrosaniye detayını unutalım. Farz edelim ki bu süre çok daha uzun. Mesela sadece 5 saniye. Popüler bilim siteleri bu senaryoyu çok seviyor çünkü işte o zaman işler gerçekten ama gerçekten çirkinleşiyor.
Şöyle bir hayal edin. Yer çekimi bir anda puf diye gitti. Ama dünya o dönmeye devam ediyor, hem de ne hızla. Bu ne demek biliyor musunuz? Yere bağlı olmayan her şey ama her şey, siz, ben, arabalar, evler, hatta kökünden sökülen ağaçlar bir anda uzaya fırlatılmış gibi olurduk. Hani o western filmlerindeki taklacı otları olur ya, aynen öyle, küresel bir kaos içinde yuvarlanıp dururduk.
Peki ya atmosfer? Bizi hayatta tutan o görünmez kalkan. Yerçekimi olmayınca onu dünyada tutacak hiçbir şey kalmaz. Tıpkı bir balondan kaçan hava gibi anında uzayın o dipsiz boşluğuna doğru dağılıp giderdi. Ve işin en ürkütücü kısmı belki de bu. Atmosferin aniden yok olması demek, hava basıncının da bir anda sıfırlanması demek. Vücudumuzdaki iç basınçla dış basınç arasındaki o denge anında bozulurdu. Sonuç maalesef çok acı. Gezegendeki her canlının kulak zarları anında patlardı. Yani kısacası How Stuff Works'ün de dediği gibi bu bildiğimiz anlamda yaşamın sonu demek olurdu. 5 saniyelik bir ara, arkasında geri dönülecek bir dünya bırakmazdı.
Durun bir dakika. İyi, güzel, korktuk, panik olduk ama peki ya size tüm bu anlattığım korku filmi senaryosunun aslında sorunun kendisiyle pek de alakası olmadığını söylesem? İşte hikayenin ilginçleştiği yer tam da burası. Karşımızdaki tablo bu işte. Bir tarafta 5 saniyelik tam bir felaket var, diğer yanda ise bir mikrosaniye. Yani bir saniyenin milyonda biri. Aradaki bu devasa fark sonucu felaketten hiçliğe çevirebilir mi? Cevap, evet. Bakın, kilit nokta şu. Orijinal soru mikrosaniyelerden bahsediyordu. Bizim felaket senaryomuz ise 5 saniye üzerine kurulu. Yani arada tam 5 milyon katlık bir zaman farkı var. İşte bu devasa fark her şeyi değiştiriyor. Peki bizi bu kıyametten ne kurtarıyor? İşte şimdi sahneye hikayemizin asıl kahramanı, fiziğin o değiştirilemez kanunu çıkıyor. Eylemsizlik. Eylemsizlik. Lisedeki fizik derslerinden belki hatırlarsınız. Çok basit bir prensibi var. Hareket eden bir şey hareket etmeye devam etmek ister, duran bir şey de durmaya. Yani bir şeylerin hızını ya da yönünü öyle pat diye değiştiremezsiniz. Zaman gerekir. İşte bu zaman gerekliliği her şeyin anahtarı. Peki bu kahramanımız eylemsizlik bir mikrosaniyede neye izin verirdi? Cevap, neredeyse hiçbir şeye. Şöyle söyleyeyim, en fazla 2,5 santim kadar yerden yükselirdiniz. O kadar. Hani bir kaldırım taşı yüksekliği bile değil. Peki ya dünya? O da yörüngesinden sadece 3 santim kadar sapardı. Yani anlayacağınız ruhumuz bile duymazdı. Tamam, dünyayı kurtardık diyelim ama ya o en büyük tehlike, ya sistemimizin kalbi, yani güneş? Yerçekimi bir anlığına giderse güneş dev bir bomba gibi patlar mıydı? İşte bu çok daha ciddi bir soru. Güneşin durumunu anlamak için harika bir benzetme var yine Reddit'ten. Güneşi bitmek bilmeyen bir halat çekme yarışması gibi düşünün. Bir tarafta çekirdeğindeki nükleer reaksiyonlar var. Bunlar sürekli dışarı doğru itiyor, patlamak istiyor. Diğer tarafta ise kendi devasa kütlesinin yarattığı yer çekimi var. O da sürekli içeri doğru çekiyor, çökmesini engelliyor. Bu iki dev güç milyarlarca yıldır mükemmel bir dengede. Peki, o halatı içeri çeken yer çekimi sadece bir mikrosaniyeliğine ipi gevşetirse ne olur? Dışarı iten o nükleer canavar galip gelir mi? Güneş patlar mı? İşte yine fizik ve eylemsizlik devreye giriyor. Yapılan hesaplamalara göre yer çekimi bir anlığına kaybolduğunda güneşin yüzeyi genişlemeye başlıyor, evet. Ama ne hızda biliyor musunuz? Saniyede 0,000014 metre. Yani bir salyangozun hareketinden bile binlerce kat yavaş. Neredeyse hiç kımıldamıyor gibi.
Peki bir mikrosaniye boyunca bu komik hızla ne kadar yol alır? İşte ekrandaki kadar. Bu rakamı okumaya çalışmak bile anlamsız. Bu, pratikte hiçbir şey olmadı demekle aynı şey. Bunu bir şeye benzetmek gerekirse, güneşin yüzeyi tek bir atomun çapından bile daha az genişlerdi. Yani evet, teknik olarak bir şeyler olurdu. Ama o kadar küçük, o kadar anlamsız ki hiçbir şey olmazdı demek daha doğru. Eylemsizlik güneşi de kurtarıyor. Tüm bu hesaplamalar, tüm bu senaryolar bize aslında çok daha temel, çok daha felsefi bir yere getiriyor. O da şu: yerçekimi dediğimiz şey aslında ne? Ekşi Şeyler'de bir yazar durumu çok güzel özetlemiş. Yerçekimi yoksa kütle de yoktur. Kütle yoksa gezegen de yoktur. Yani yerçekimi bir odanın ışığını açıp kapar gibi kontrol edebileceğimiz bir şey değil. O maddenin doğasında var. Bir şeyin kütlesi varsa yerçekimi de olmak zorunda. Bu ikisi birbirinden ayrılamaz. Ve işte bu da bizi en başa ama çok daha derin bir soruya geri götürüyor. Eğer yerçekimi varoluşun bir parçasıysa, kütlenin bir özelliği ise, onu kapatmak ne demek? Bu, kütleyi bir anlığına yok etmek demekle aynı şey olmaz mı? O zaman belki de asıl sormamız gereken soru, yerçekimi durursa ne olur değil de, yerçekimi olmasaydı biz hiç var olur muyduk sorusudur. İşte bunu biraz düşünmek lazım.